Arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Yanımda Muhammed var. Bildiğiniz gibi. Arkadaşlar şimdi biz Muhammed'le birlikte V S atacağız.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız değil mi arkadaşlar?
Arkada evet. Arkadaşlar.
Şu anda abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Ve Muhammed Bekir oyundayı abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bana da abone olun. Benim video bir komik bir video vardı.
Aras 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 oyunlara da abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Muhammed'in videosunu izlediyseniz şey orada e, şey var. A, Aras T V var. Ay, ben de on, sonra onlar yazamaz Aras T V çok uzun diye şey ben Bekir Aras oyunda yazdım arkadaşlar.
Gördünüz arkadaşlar, şu anda biz şimdi V S oynayacağız ve hazır
Arkadaşlar şey biz biz yüklensin geliyor. Arkadaşlar ben geldik ama bekledik değil mi?
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, şu anda oynayacağız.
De.
Ben Aras'a doğru gidiyorum.
Ama benimki olmuyor.
Arkadaşlar öldürdüm. Arkadaşlar sesleri duyuyorsundur. Şu anda nasıl yaptım?
Arkadaşlar kim kazanır sence bu V S'de?
Arkadaşlar ben biliyorum, hasar ustasıyım ben.
Tabii ki de ben hasar diye.
Bana Muhammed Bekir oyunda derler. Arkadaşlar abone olup da like atmayı unutmayın. Bu İngilizce yazsın.
Arkadaş Mehmet bir dur.
Arkadaşlar dur diyor. Dur duracağım, ne yapacağım? Ne yapıyorsun Aras? Arkadaşlar ne yapıyor bilmiyorum. Ama vursam mı acaba? Vursam mı?
Ya vurma.
Vurmasam mı? Vursam mı? Vurmasam mı ya? Arkadaşlar bu ne yapıyor bilmiyorum. Ne yapıyorsun Aras ya? Bir söylesene, vuracağım seni. Ne yapıyorsun ya?
Dur.
Arkadaşlar dur bir kaydı kapatıp Aras'a bir bakacağım arkadaşlar.
Ya Mehmet dur.
Arkadaşlar şu an girdik, Aras hala hareket etmiyor. Lan hareket et.
Lan dur.
Arkadaşlar vallahi hiç de çıkarmıyor. Ne yapıyorsun ya?
Ya bir dur.
Arkadaşlar vallahi ne yaptığını bilmiyorum. Ben de gideceğim, ona gideceğim. Can atacağım. Kafasına kafasına. Raha arkadaşlar. Aa ne uçtu. Allah sana.
Ya tamam bir dur Muhammed. Arkadaşlar şu an yaptım. Arkadaşlar şu an ben ayarlar yapıyorum. O yüzden yaptım arkadaşlar. Aa dur, yanlış olmuş. Yanlış olmuş. Yanlış olmuş.
Ya var ya.
Gerçek.
Arkadaşlar bu hile yapıyor. Hep vurma vurma diyor. Ve böyle yapıyor.
Tamam.
Birazdan seni vuracağım.
Yo. Arkadaşlar. Lan olsana. Ya Mehmet.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben nazar ustasıyım, bu vuramıyor. Hop. Hop. Hop, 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 hop.
Ama ya bu hile yapmış. Hileden de.
Arkadaşlar hile açmadım arkadaşlar. Bak burada hiçbir şey yok. Bak arkadaşlar bu var, ben bunu bilmiyorum. Bu nasıl oluyor da bilmiyorum. Burada bir şey diyor. Daykas oyundaymayan büyük balık. Yo, uyumayan büyük balık. Arası oyunmayan büyük balık. Anla bunu ha.
Ya nerede?
Senin yumurtası.
Ya yok Mehmet. Sen çünkü bana bakıyorsun.
Arkadaşlar ona bakmıyorum. Ayrı evdeyiz. O bir şeyler yapıyorum arkadaşlar.
Ya vuracağım vuracağım. Ya Mehmet donuyor. Ya benimki niye oluyor böyle ya?
Hayır ama sen
Mehmet bak bana böyle dönemiyorum. Dönemiyorum. Buna bir şey var. Ya Mehmet sen tabletimi bir kere gelip karıştırdın. Ya bak ışınlanıyor.
arkadaşlar izin veriyorum yani bu. Ya ha.
Ya baba sen de git ya.
Arkadaşlar o
Mehmet bak bak. Bak bir benimkine bak. Bir benim kaydıma git. Ya olmuyor. Olmuyor.
ver bakayım. Arkadaşlar dur bir ayarlama var.
Arkadaşlar şu an bir ayarlama var da.
Onu çözeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu an şu an ben Aras beni burada ben şimdi ona vuracağım.
Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar bakın bak.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bakın olmuyor.
Arkadaşlar o gerçekten ne oluyor?
Mehmet dur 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 dur. Bak burada yukarıda bir şey var.
Arkadaşlar o yalan ediyor.
Bak. Yukarı bak.
Arkadaşlar bir maçımız daha olacak. Bu da gerçek maç. Arkadaşlar ben böyle oynayacağım. Hadi bakalım. Böyle oynayacağım.
Ben de.
Evet, yapmış arkadaşlar.
Ya Mehmet olmuyor ya. Ya bir durun. Arkadaşlar bir durun. Şunu böyle. Bak yapma seni görüyorum.
Orası böyle olmasını istiyor mu?
Yo olsun abi.
Aras bunlar dönüyor değil mi? Dönüyor mu? Aras söyle.
Ehe. Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bu ezik. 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 Zaten ben ne yapayım ya? Arkadaşlar ben şu an buradayım. Aras da oyunda. Arkadaşlar ya hocam yüz hasar mı? Sen bana yüz hasar diyorsun. Gel buraya. Arkadaşlar bu böyle vuruyor.
Aha. Bana hasar ustası dedin hani. Sana hadi.
Arkadaşlar ben aslında şaka yapıyordum. Ben rastgele öyle bir şeyler yapıyordum. Bakın şimdi.
He he. Bak.
Dondu arkadaşlar ben. Durun şimdi. Gel lan dürbün dürbün lan. Ha, arkadaşlar bakın.
Böyle oynayacaksın benim gibi.
Arkadaşlar şu anda Aras kaç skarım var? Kaç skarım var?
on bir.
on altı.
Oha. on bir.
Ben şu an böyle. Haydi. Arkadaşlar böyle oynamayacağım, siz göremiyorsunuz. Ben öyle.
Hadi. Arkadaşlar çok sinirlendim diye konuşmuyorum. Al lan. Al ne oldu?
Sana ama çıkan çok az. <laughs>
Ya bir anda arkadaşlar ışınlanıyor, gördünüz mü?
Bitti arkadaşlar, ben kazandım.
Bu sefer ben maç seçiyorum.
Bir maçımız daha var. Arkadaşlar bir maçımız daha var. Bay bay.
Arkadaşlar bu sefer normal maç oynayacağız.
Bye.
Arkadaşlar. Normal maçımız var. Girelim orada.
Görüşürüz.